Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok basit evde ama bir o kadar da şık bir pasta yapımından bahsedeceğim. Önce hazır kekimize e, çilekli sütümüzle ıslatıyoruz. Sonra yaptığımız muhallebiyi bir güzel her katına muntazam bir şekilde sürüyoruz ince bir tabaka halinde. Sonrasında ince ince dilimlediğimiz muz dilimlerini bir güzel arasına sürüyor, koyuyoruz kekimizin. Muzlar aynı ölçüde olmalı, yoksa bir bölümü kabarık bir bölümü düşük olabilir kekimizin, pastamızın pardon. Hazır kekimizi tekrar üzerine kapatıyoruz pastamızın ve tekrar e, sütlü, e, çilekli süt kullandım ben aroma vermesi için. Çilekli sütümüzle pastamızı bir güzel ıslatıyoruz. İsterseniz pandispanya olarak keki siz de yapabilirsiniz ama ben çok katlı yapacağım için pandispanyayı pişirmek biraz uzun sürecekti. Çünkü yaklaşık ben dört beş paket kek kullandım. İyice ıslattıktan sonra tekrar bu katımıza güzelce bir muhallebi sürüyoruz ve muhallebiyi bir güzel yayıyoruz. Eşit miktarda ve ince bir tabaka halinde olmalı. Alt tarafta yapılışını da isterseniz e, kullanılan malzemelerle birlikte e, yazabilirim. Sonra tekrar muzumuzu ekliyoruz. Ben ikinci kata tekrar muz ekledikten sonra e, aynı ölçüde parça çikolata ilave ettim. Parça çikolata ilave ettim ve tekrar kekimizi koyup tekrar ıslattım. Bu sefer aynı işlemi yaparak muhallebimizi koydum ve tekrar e, bu sefer muz yerine üçüncü kata çilek ilave ettim. Kekimizi tekrar kapattıktan sonra iki kat daha aynı işlemi yaptım. Muz muz şeklinde en üst kata da arasına e, fındık parçaları bıraktım. Sonra e, ben hazır Migros'tan aldığım bir şeker hamurunu e, nişastayla açtım ve e, kekimin üzerini kapladım.
Evde bulunan e, çiçek parçalarıyla e, böyle süsledim. Üzerinde gördüğünüz çikolataları e, eritip üzerine koydum ve sonuç. Kız kardeşimin doğum günündeki pastasına herkes bayıldı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.